Arkadaşlar herkese iyi günler. Bugün yine bir dinleyici izleyici sorusuyla karşınızdayım. Arkadaşımız diyor ki Türkiye'de mecbur askerlik neden var? Bu mecbur askerliğin daha kalkmış olması gerekmez miydi? Bu mecbur askerlik ne menen bir şeydir? Nereden geldi? Niye insanlar mecbur askerlik yapıyorlar? Ne kardeşim bu ya falan gibi soru sormuş. Evet haklısınız. Aslında mecbur askerliğin nereden geldiği konusu biraz çarpıtılmış bir şekilde. Tabii Türkiye'deki her şey gibi o da çarpıtılmış durumda. Bize işte ordu devlet, ordu milletiz biz falan gibi böyle aptal saptal salak salak şeyler söylenir. Tabii buna da yani kendisini milliyetçi falan filan sanan inanır böyle. Ordu millet falan gibi böyle. Arkadaşlar ne Göktürkler devrinde, ne Hunlar devrinde, ne Osmanlı devrinde, ne Selçuklular devrinde, ne de bizim bildiğimiz herhangi bir Türkiye Cumhuriyet'te tarihte mecbur askerlik diye bir şey olmamış. Osmanlı'nın sonlarında yani bu artık dağılma sürecinde İngilizlerin gelip arkadaşım patron biziz, siz hadi yavaş yavaş şöyle Çorum'da Yozgat'ta falan oturun, başka bir yerde oynamayın falan dediği güne kadar Osmanlı'nın böyle bir mecbur askerlik falan takıntısı olmamış. Yani böyle kafasına göre gençleri çağırıp gelin kardeşim al sana bir tüfek hadi bakayım savaşın falan filan dememiş zaten. Öyle bir şey olmamış. Bu işte ta o zaman oluyor. Ondan sonra da Türkiye Cumhuriyeti'ne de aynı şekilde veraset ediyor. Türkiye Cumhuriyeti'ne bu veraset etme sebebi de basit. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran kadroların hepsi asker. Atatürk asker, İnönü asker, Ali Fuat asker, Refet Bele asker, Rauf Orbay asker, Kazım Karabekir asker. Ya bu adamların hepsi asker ve bu adamların doğduğu zaman itibariyle Osmanlı mecburi askerlik yaptırtıyor insanlara. Şimdi öyle olunca bu adamlar daha farklı bir şey düşünmüyorlar. Ama esasen uluslararası arenalar mecburi askerlik Fransız İhtilali ile ortaya çıkan bir şey. bin yedi yüz seksen dokuzda bin yedi yüz doksanda Fransa bir milli devlet olarak ortaya çıktıktan sonra Fransa'nın gücünü dünyaya göstereceğiz. Hani var ya bizde de aynısı. O işte Fransız ülkücü gerizekalılar da çıkıyorlar. Fransa'nın gücünü dünyaya göstereceğiz falan deyip bütün Fransız erkeklerini topluyorlar ve asker yapıyorlar. Tabi onlar onu yapınca onların karşısında kim duracak? Prusya duracak. Prusya da bir ordu topluyor. Sonra bu Avusturya Macaristan'a, en sonunda da Osmanlı'ya sıçrıyor yüz yıl içinde ama yani mevzu böyle başlıyor. Kendi gücünü dünyaya göstermek mevzusu şeklinde başlıyor. Ve bu Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ve hele hele İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yerini tamamen artık akla, beyne ve zihne bırakıyor. Tabi aklını, beynini ve zihnini kullanan yerlerde, diğer yerlerde aynen Orta Çağ usulü Fransız İhtilali sonrası milli devlet hikayesi falan filan devam ediyor. Dünyanın çoğu arkadaşlar bu mecbur askerliği terk ediyorlar. Yapmış olmaları gerektiği gibi. Ve ondan sonra da profesyonel ordular buluyorlar. Profesyonel orduda ne demek arkadaşlar? Askerlere para veriyorsun. Maaşla yaptırtıyorsun. Yani en alt rütbeli askeri bile sen maaşlı işçi yapıyorsun ve bu adamlar para kazandıkları için askerlik yapıyorlar. Emekli oluyorlar. Normal işçi gibi bir şey yani. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyanın büyük bir kısmı bu modele geçiyor.
Ve bu model çok daha efektif. Çünkü bir kere askerler askerliğin ne olduğunu biliyorlar. Yani silahı biliyor, adam çatışmayı biliyor, hangi konuyla ilgili askerlik yapıyorsa o konuyu çok iyi biliyor. Bizimkiler gibi sürü değil. Yani bir milyon tane affedersiniz aptal adamı topla bir araya. Aslansınız, kaplansınız, en fazla birbirini öldürür yani. Daha fazla bir şey yapmaz ki işte mesela Kıbrıs Harekatı'nda biliyorsunuz malum asker birbirini öldürüyor. Çünkü bu hem zeka seviyesi düşük hem eğitim seviyesi düşük bir sürü insanı bir araya toplarsan arkadaşım olacak olan odur. Günümüzde Afrika devletlerinde dahi mecbur askerlik yok. Çoğu Afrika devleti dahi vazgeçti. Böyle Osmanlı'nın bakiyesi olan devletlerde askerlik var. İran bile şu anda bırakmayı düşünüyor mecbur askerliği. Yani küçük daha profesyonel bir ordu yapalım, onunla devam edelim yola diyorlar. Bizim bildiğimiz ve kabile devleti olarak bildiğimiz, Muz Cumhuriyeti olarak bildiğimiz çoğu ülkede mecbur askerlik yok. Türkiye'de var arkadaşlar. Türkiye'de var çünkü Türkiye'de bunun bir iki sebebi var. Bir kere bu mecburi askerlik için önemli olan şeylerden bir tanesi devletin millete bakışı, diğeri de milletin devlete bakışı. Şimdi eğer devlet milletine tebaa, işte öküz Anadolulu, ayı eşek sürüsü, siz anca verginizi verirsiniz, biz de sizin semerinizi falan ancak istersek gevşetiriz falan şeklinde bakıyorsa, ki şu anda öyle bakıyor. Yani bu sadece Erdoğan hükümetinin kabahati değil, bu Atatürk'ten beri Türk milletine hep böyle bakılmıştır. Yani böyle sırtına semer vurulacak eşek gözüyle bakılmıştır. Devlet şu anda da böyle bakıyor. İşte yirmi tane otuz tane saray yapıyorlar. Millet de fakirlik içinde eziliyor. C H P döneminde vergiler altında eziliyordunuz falan diyor tabii. Ama çomarlar da alkışlıyorlar ve düzen aynı şekilde hiç değişmeden devam ediyor. Bu bakış devam ettiği sürece arkadaşlar devlet yöneticilerinin hiçbir çocuğu askerlik yapmayacaktır. Ki şu anda mesela devleti yöneten iktidarıyla muhalefetiyle hiçbirinin çocuğu askerlik yapmadı arkadaşlar. Yani askerliği kim yaptı? Yine öküz Anadolu'lular yaptı. Sizler yaptınız, ben yaptım. Öyle olunca arkadaşlar bu iş devam eder. Bir de milletin devlete bakışı var. Millet de devlete arkadaşlar günümüzde iki şekilde bakıyor. Ya özgürlük perspektifine bakıyorsunuz ya güvenlikçi perspektifine bakıyorsunuz. Yani millet devlete günümüzde şöyle diyor. Amerika, Fransa, Almanya, İngiltere, Japonya falan filan gibi yerlerde millet devlete özgürlük bağlamında bakıyor ve şunu diyor devlete: sen benim özgürlüğümü sağlamak zorundasın, sen benim hürriyetimi sağlamak zorundasın, sen benim güvenliğimi sağlamak zorundasın. Çünkü ben özgür bir insanım diyorlar. Böyle deyince arkadaşlar millet devlete böyle dediği zaman da devlet millete böyle bir güvenlik politikası eşliğinde hayatının en değerli yıllarını çalacağı bir sistemi dayatamıyor ki dayatamaz. Öyle olunca da en fazla para veriyor ki bu verdiği para da normal insanlara verdiği paranın iki katını veriyor ki çünkü bu adamların ölme riski var. O adamlar da öyle olunca asker oluyorlar. Ama bizim ülkemizde arkadaşlar çok az insan böyle düşünüyor. Yani ben mesela öyle düşünüyordum da ben milletin yüzde birini bile oluşturmuyorum. Yani Kürtçüsü olsun, Türkçüsü olsun, İslamcısı olsun, Atatürkçüsü olsun devlete kendisine çök kalk yaptırtmasını istediği bir uzman çavuş gözüyle bakıyor. Yani böyle devletin gözünün içine bakıyor halkın yüzde doksan beşi filan ve yani sen bana çök kalk yaptır, bir düdük çök bir düdük kalk ben bunu yapayım diyor ve buna da razı. Devletim beni çağırsın ben doksan yaşında askere gelirim falan. Bu bunların hepsi arkadaşlar gönüllü kölelik. Bu köpeklik. Yani bu kendisini aşağılık bir yaratık olarak görüp ondan sonra bir avuç elite tapınma bu. Şimdi bu toplumun çoğunluğunda böyle olduğu için de maalesef bu askerliği falan kaldırma gibi bir şey söz konusu olamıyor. Ki haklarını yemeyelim. AK Parti iktidarı aslında askerliği tamamen kaldırmayı bir şekilde düşündü. Özellikle bu Avrupa Birliği reformları falan filan geyiğine bundan on sene evvel iki bin onlarda iki bin dokuzlarda bu askerliğin yavaş yavaş azaltılarak bitirilmesi ve ondan sonra da komple tamamen kaldırılıp profesyonel orduya geçiş düşünüldü arkadaşlar. Avrupa Birliği bunu birazcık aslında dikte etti çünkü bir yandan da güvenlik problemi var. Şöyle ki Türkiye NATO'daki en büyük ikinci orduyu oluşturuyor biliyorsunuz. Böyle olunca da böyle bir gücün tam böyle Avrupa'nın sınırlarında olması Avrupa'nın da çok işine gelmedi ve dediler ki ya bunu yavaş yavaş kaldırın çünkü senin de bir işine yaramıyor, kimsenin bir işine yaramıyor. Bir de durup dururken burada böyle bir güvenlik problemi oluşturuyor. Dediler. AK Parti de bu işe geldi. Ben de o zamanlar çok sevmiştim şahsen. Allah Allah, yani böyle bir şey yapabilecekler mi acaba? Allah Allah, bu Moğolların başının altından çıkmaz böyle bir şey ama demiştim ki Moğollar beni şaşırtmadılar ve bu iş mesela yattı, kaldıramadılar. Hatta sonra biraz süresini düşürdükleri askerliği uzattılar dahi bir de üstüne üstlük. Hatta normalde bu asteğmenlik falan biraz böyle kısaltılacaktı, uzatılacaktı. Hatta mecburi askerler daha uzun süre yapacaklar ama bunu en azından asgari ücretle yapacaklar. Diğerleri bunu hiç yapmayacaklar. Sadece askerlik şubesinde bir gün falan böyle video video seyredip ondan sonra hayatlarına devam edecekler falan filan gibi şeyler önerildi ama sonrasında iş öyle bir hale getirildi ki günümüzde. Şu anda paralı askerler dahi mecbur askerlik yapıyorlar artık. <laughs> O da çok güzel oldu. Şöyle oldu. Yani normalde biliyorsunuz bir ay askerlik yapıp yatıyordunuz. Şimdi artık o yok. Yani iki üç ay askerlik yapıyorsun ne olursa olsun. Ondan sonra istersen parayı bayılıp ondan sonra yırtabiliyorsun falan. Bunlar çıktı şimdi. Bunun nedeni de arkadaşlar maalesef hırsızlık ve rüşvet. Yani öyle AK Parti güçlü ordumuz olsun, NATO ordusu falan. O gazları geçmiş onlar. Öyle şeyleri yok onların. Öyle hayalleri de yok. Öyle planları falan da yok. Ama işte biliyorsunuz Kale Kilit diye bir firma var Türkiye'de. Kale Kilit'i herkes bilmez. Kilit firması falan sanırsınız. Aslında Türkiye'nin en derin şirketlerinden birisidir. Hatta belki de en derin şirketidir. Bu Kale Kilit askerin şirketidir arkadaşlar. Askerlikle ilgili her işi de bunlar yapar. Sadece kilit yapmazlar. Askerlerin elbiseleri, postalları falan filan gibi şeyleri de bunlar üstleniyorlar. Şimdi bu Kale Kilit'e resmen kayyum atandı AK Parti devrinde. Bu beşli çete oraya da çöktü arkadaşlar. Peki bunun ne anlamı var? Yani ne alakası var şirkete mirkete? Arkadaşlar askerlik çok ama çok büyük paranın döndüğü bir yer. Şöyle açıklayayım ben size. Türkiye'nin en büyük giyim tüketimi askerde oluyor. Çünkü her üç ayda bir bir milyon tane kamuflaj satılıyor askere. Bunların yaklaşık beş yüz bini kışlık kamuflaj ve bu her üç ayda bir oluyor. Yine her üç ayda bir askerlere bot satılıyor ve bu da bir milyon bot yapıyor. Tabii siz diyeceksiniz ki ben askere gittim, bir tane bot tane kamuflajla askerliği bitirdim. Evet sen öyle de senin sırtından kardeşim sen askerliği bitirene kadar dört kere daha kamuflaj sattılar da sen onları görmedin. Çünkü çaldılar. Bundan yirmi sene evvel Laikçi, Kemalist, Atatürkçü, biz işte bu devleti kurduk falan diyen namussuzlar çalardı. yirmi sene geçti. Biz işte peygamber nesli, şöyleyiz, dünya birden büyüktür falan diyen İslamcılar çalıyorlar. Bir şey değişmiyor. Çalınıyor yani. Ama buradaki çok büyük parayı ve çok büyük rantı gördükleri için de mecbur askerliği kaldıramadılar arkadaşlar. Maalesef Türkiye'de böyle bir paradoks var. Yani bunun kangren olduğunu bile bile kaldırmadılar. Niye? Çünkü bu kangrenden çok güzel para kazanıyorlar. Bu da Türkiye'nin kaderi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Peki askerlik nasıl yapmazsınız? Askerlik yapmak istemiyorsan kardeşim öğrenci olacaksın, master yapacaksın falan. Eğer tıpan sıkmıyorsa, kafan basmıyorsa, paran yetmiyorsa abicim defolup gideceksin başka ülkede hayatını yaşamaya çalışacaksın. Yoksa o ülkede tıpış tıpış gidip arkadaşlar altlı üstü ranzalarda birbirinizin ağzına osura osura o askerliği size yaptırırlar. Hatta şu anda zengin olsanız dahi yaptırıyorlar. Çünkü dediğim gibi size kamuflaj ve bot satıp üzerinden para kazanmayı düşünen beşli bir çete tarafından yönetiliyorsunuz maalesef. Bir de burada şöyle bir antiparantez yapayım. Bu askerlik mecburdur, asker milletiz biz falan filan diyen askerlere falan da sakın kanmayın. Hani böyle arada çıkıyorlar yüzbaşısı, binbaşısı bilmem nesi çıkıyor. Biz asker milletiz falan. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Türkiye'de askerlik yapmayan tek bir güruh var. Onlar da askerler. Şimdi diyeceksiniz ki bir saniye bir saniye. Nasıl yani askerler askerlik yapmıyor? Arkadaşlar bakın tekrar söylüyorum. Türkiye'de sadece bir güruh askerlik yapmıyor. Onlar da askerler. Şöyle ki rütbeli askerler Türkiye'de askerlik yapmıyorlar arkadaşlar. Bu adamlar okuldan mezun oluyorlar. Direkt hemen maaş almaya başlıyorlar ve askerliğe rütbeli olarak devam ediyorlar. Yani zaten bu adamlar hayatlarını askerlikten kazanıyorlar ama mecburi askerlik yapmıyorlar. Yani şöyle ki ben öğretmenim, doktorum, kaymakamım, savcıyım veyahut da çiftçiyim, esnafım, müteahhitim, kılım tüyüm bilmem ne, ne olursam olayım. Tabii ki AK Parti'nin çok yüksek elitlerinden değilsem o zaman ben askere gidiyorum arkadaşım. Çürük raporu falan filan alamadıktan sonra ve askerliğimi yapıyorum. Ve sonra ben kendi mesleğime dönüyorum. Ama mecburi askerlik olan işte bir yıl, altı ay neyse o süreyi ben maaşsız olarak ve amele olarak geçiriyorum. Ama Türkiye'de sadece rütbeli askerler, astsubaylar ve subaylar bu askerliği yapmıyorlar. Eğer ordu milletsek biz, eğer hakikaten tıpaları sıkıyorsa, eğer size birisi derse ki işte asker millet, askeriye ordumuz falan derse, de ki ulan o senin subaylarınla astsubayların ilk önce bir sadece hadi altı ay değil on beş gün askerlik yapsınlar lan. on beş gün lan, on beş gün askerlik yapsınlar. Hani o kadar ordu milletsin ya sen. Yo, yapamazlar abiciğim. Bu ülke askerler tarafından kurulduğu için biraz böyle oluyor maalesef. İnşallah günün birinde bu halden kurtulur diyeceğim ama arkadaşlar ben maalesef önümüzdeki yirmi yılın öngörülerini paylaştım sizle. Ben böyle bir şey görmüyorum. Hatta ben daha da artan oranda militarize bir askerlik bekliyorum. Hatta bütün Türkiye'de böyle hepimiz askeriz falan gibi oluşumlar bekliyorum. O yüzden zaten ben buraya geldim. Çoluğum çocuğum böyle aptallıkların içine girmesin diye. Yani eğer inşallah benim dediğim gibi olmaz da kurtulursanız gözünüz aydın şimdiden. Yok kurtulamazsanız da arkadaşlar şimdiden söyleyeyim, geçmiş olsun. Benim askerlik konusunda, mecbur askerlik konusunda ve mecburi olamayan, olmaması gereken askerlik konusundaki fikirlerim bunlar. Eğer fikirlerimi beğendiyseniz ya da beğenmediyseniz lütfen yorumlarda belirtin ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda paylaşmayı falan da unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkürler.